Dediğin gibi aceleye gelindi. Ee, bu arada Eitzi Niyank'ı düşürürken Aygaz Power'da büyük sıkıntı içerisinde bir grenade daha geldi. O kadar uzak mesafeden üç oyuncuyu da bitirmeyi başardı. Evet.
on beş killi mi? Ne olur ne olmaz. Gitti Supi. İlk oyuncuyu yakalar gibi Supi.
Yalnız ayak sesi duymuş galiba.
Bence. Oo. <laughs>
Doğa kafasına attı. Karşılıklı bir kör dövüşü ve burada kazanan Dog S R S oldu. on iki killi galibiyet geliyor.
Ha, oyuncu bayağı aşağı indi.
Ayak seslerini duydu.
Dikkat ediyor. Solda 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 duyması lazım. Gördü mü? Gördü. Medzi.
Oy.
Bir canı var, elli yedilik hasar.
Ya kitini şu an basmaması lazım.
İnanılmaz. <laughs> Yarım seviye bak ve bitirdi.
Şimdiye kadar basmadıysa o zaman basmaması lazım.
İnanılmaz.
iki yüz on iki S düşen oyuncu Usengi hızlıca kaldırmak istedi. Şimdi Gospek sislerin içinden orada bir rakibini bulmayı başardı ama öncesinde Zelpu ile iki yüz on iki S'i yakaladığı için savaş şu an bir ve iki Bullet Train'in dezavantajlı olduğu bir durumda.
Soldan oyuncu gelecek. Kospek görmedi.
İyi tahmin etti. Üstüne bile düşürmeyi başardı. İkinciyi oradan beklemedi. Bir de Zuveris'i düşürdüler. Aslında bu grenade'ler daha erken gönderilmeliydi. Belki de yalnız yine de etkili olabilirler. Bir oyuncu düşürmeyi başardı Kodvasto.
Oo, Kodvasto.
Devamı geliyor. Vardı. Medzi'yi de uçurdu. Üstüne bile Dusta da düştü. Douglas kendi cover atmaya kadar, kendi cover'a kadar atmayı başaracak.
Oo, bir araba daha geldi oraya.
Karşılıklı otoparklar. Bir anda yan yana çektiler arabalar. Drive-by mücadelesi ve Higan Bana. Ondan Bambu Squad tarafını izliyor. Yalnız Dakuel C C I'yi buldu. Şimdi bir spray Aero'dan. Glodix'e bir miktar hasar çıkardı. Üstüne bir de grenade gönderiyor. Glodix o sis içerisinde yüksek hasar mı olacak? Tek grenade'le Aero'hu bir cana indirdi.
Oo, çok iyi nade.
Bir tane daha gönderdi Glodix.
Bitirecek.
Ve Aero'hu da düşürmeyi başardı. B B L iki oyuncusunu bir anda yerde buldu. Olan hamle. Şimdi orada bir açı bulundu. Your Soul is Mine'dan çok iyi spray. Dakuel yakalandı. Anında Dekoiren bitirdi. Aslında Dekoiren keşke kendini saklasaydı ama çok çok daha iyi bir hamle yapıyor. Ölüme gidiyor.
Kıyıcı Dekoryon. Dokor, dok, Dekoryen.
Dekoiren.
Dekoryen.
Şimdi gittiği noktada Sheila çok hazır.
Güzel nade Şila'dan. Güzel nade.
Dekoiren gitmeden yalnız Aero'yu yanında götürmek istiyor derken bir anda sonuçlanan bir maç ve on bir kill ile B B L galibiyeti geliyor günün ilk Erangel haritasında.